İşte nereden ne aldığınıza dikkat edin.
Allah'ın gözü de var zaten gidiyor.
Şuna bak bakayım.
Çekin.
Bak bak sadece bak. لَقَدْ كُنْتَ فِي غَفْلَةٍ مِنْ هَذَا فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ فَارْجِعِ الْبَصَرَ هَلْ تَرَى مِنْ فُطُورٍ ثُمَّ ارْجِعِ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ يَنْقَلِبْ إِلَيْكَ الْبَصَرُ.
Atın onu.
Ha?
Atın onu. Atın onu.
Nasıl?
Karnım deli gibi kasılıyor.
Karnı kasılıyor.
Evet, atın onu.
İşte bakkaldan aldıkları şeyler.
Onu da mı oradan aldınız?
Bunda ne var?
Çekelim.
Çekirdek var. Allahu Ekber. Ya Allahu Ekber. فَلَمَّا لَقَوْا قَالَ مُوسَى مَا جِئْتُمْ بِالسِّحْرِ إِنَّ اللّٰهَ سَيُبْطِلُهُ اِنَّ اللّٰهَ لَا يُصْلِحُ عَمَلَ الْمُفْسِدِينَ وَيُحِقُّ اللّٰهُ الْحَقَّ بِكَلِمَتِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ. Kasıklarınız mı genelde?
Hı. Aynen.
Evet.
Bismillah. Ya Rabbi çocukları olmasın diye yapılan sihri iptal et. Ya Rabbi çocukları olmasın diye yapılan sihri iptal et. Ya Rabbi çocukları olmasın diye yapılan sihri iptal et. Ya Rabbi Allahu Ekber.
Uyuşuyorum.
Ya Rabbi çocukları olmasın diye yapılan sihri iptal et. Ya Rabbi çocuklar olmasın diye yapılan sihri iptal et. Ya Rabbi çocuklar olmasın diye yapılan sihri iptal et. Ya Rabbi çocuklar olmasın diye yapılan sihri iptal et. Allahu Ekber. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Ya Rabbi çocuklar olmasın diye yapılan sihri iptal et. Ya Rabbi çocuklar olmasın diye yapılan sihri iptal et. Rahimde ağrı var mı? Rahim bölgesinde. Kar, kasıklar mı?
Kasılıyor.
Senin de kasık.
Aynen. Tutmazsa ölüyorum. Buralar kasılıyor komple.
Subhanallah. Allah bunlara lanet etsin. Yani şu insan Subhanallah ya.
Birleşsinler. Allah hayatlarına birleştirsin inşallah.
Yani ben de şaşkınım. İlk defa bir bakalım. <laughs> Estağfurullah.
Tövbe tövbe.
Subhanallah.
Bugün yediklerimizi de oradan aldık.
Allah'ım dostun yemedim ya.
Ben yedim.
Biz de yedik yani.
Ben de.
Vallahi yedim. Hep oradan yiyoruz.
Acaba genel bir, genel bir şey mi yaptı?
Gel bakalım. Subhanallah. Burada mıydı? Bugün bakalım bize getirilen.
Çubuk kraker orada.
Evet.
Bak bakalım Bismillah.
Bak. Şu, bu, bunu orada aldık, bunu oradan aldık.
Bu. İkisi.
Tamam bak bakalım Bismillah. فَلَمَّا أَلْقَوْا قَالَ مُوسَى مَا جِئْتُمْ بِالسِّحْرِ إِنَّ اللّٰهَ سَيُبْطِلُهُ
Deli gibi kasılıyor.
إِنَّ اللّٰهَ لَا يُصْلِحُ عَمَلَ الْمُفْسِدِينَ وَيُحِقُّ اللّٰهُ الْحَقَّ بِكَلِمَتِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ. Evet görüyorsunuz. Allah'a hamdolsun ki Allah bizi bundan korudu. Elhamdülillah. Az kalsın ben de bundan yiyecektim. Subhanallah. Allah Azze ve Celle'nin vallahi Allah'ın korumasından başka bir şey.
Ben de yedim.
Sen de mi yedin?
He.
Var mı sende bir? Yeni. Şimdi kusman lazım. Bak buraya. فَلَمَّا قَالَ مُوسَى مَا جِئْتُمْ بِالسِّحْرِ إِنَّ اللّٰهَ سَيُبْطِلُهُ إِنَّ اللّٰهَ لَا يُصْلِحُ عَمَلَ الْمُفْسِدِينَ وَيُحِقُّ اللّٰهُ الْحَقَّ بِكَلِمَتِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاحِرٍ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا. Vallahi ben de şaşkınım. Subhanallah.
Gerçekten söyleyecek söz yok. Yani bu kadar ileri gidebildiyse insanlar, Allah onlara lanet etsin. Başka bir şey demiyoruz ya. Subhanallah. Elhamdülillah çayı içtik ama biz bunlardan yemedik. Allah Azze ve Celle'nin koruması yani, başka bir şey değil. Gel. Gel bakalım gel.
Paket arkadaşlar.
Ya çubuk krakerden bir tane yedim işte.
Gel.
Herhalde sadece bunlara özel mi yaptılar acaba?
Açık e, şeylere yapmıştır o belki. Bismillah.
Hmm.
Bak bakalım. Yok değil mi? Tamam. Buraya bak. Var mı? Ha?
Nasıl acaba?
Ha?
Ne aldık acaba? Marketten aldık onları.
Marketten mi?
Marketten.
Bakkaldan olan var mı?
Ona bakalım.
Şu.
Ya market mi almışız?
Şu.
Aha.
Yok.
Hı. Belli zaten.
Bak o da orada.
Aynı şey. Açık olan
Aha, açtı.
var mı bir şey?
Parmak basıyor.
Buraya bak. Aynı mı? Aynı. Bu da Subhanallah.
Ee, aa.
Bu da aynı şekilde marketten aldıkları bulgurlar.
Ya.
Allah bunlara lanet etsin. Bak o kadar şeyin içinde burada bir şey yok. Değil mi? Yok. O kadar şeyin içinde açık aldıkları şeyler Subhanallah. Böyle sihirli. Bir tanesi annesinin yaptığı sihir. Diğeri de bakkalın. Mahallenin bakkalı bu adam yani. Subhanallah. Allah bilir kaç kişinin böyle canını yaktı. Tabii ki inşallah yanına kalmaz.